Ne yapıyorsun?
Araba kaydırıyorum.
Aa, bu rampayı kimle yaptınız siz?
Dedem bir şey, babam gelmemiş. Bir şey ev, evdeydi. De, dedem, dedem sürpriz yapmış bize bak.
Evet, biz evden geldik. Deden sürpriz yapmış.
Bak.
Ay, ne kadar hızlı kaydı.
Uy.
Onur Miraç şu dinozorda yürüsene.
Bu, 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 bu popit kayıyor mu?
Onur Miraç kahvaltını yaptın mı?
Bak yaptım. Bu, bu yumurta.
Ne yedin kahvaltıda? Söyle arkadaşların da yesin sağlıklı beslenmek için, değil mi?
Bak, bak, bak Hakan, Hakan, Hakan abisi ve hep beraber ne yaptık dedemle.
Aa, bakalım. Aa, bakın <laughs> Onur Miraç'la dedesi buraya ne yapmış?
Yoktu siz.
Ev yapmışlar. Aa, ne güzel olmuş Onur Miraç.
Ama kapısı, bu, kapı, kapısı bu.
Sandalyelerden ev yapmışsınız. Böyle. Aa, kapısı da var. Kapısını nereye koydunuz?
Buraya.
Aa, sen içeriye nasıl giriyorsun? Göstersene bize.
Anahtar.
Dur, çayım var orada benim. Nereye girdin yahu? Ha, anahtar da var. Aç bakayım kapıyı. Aha, açtın.
Anne.
Öyle de açıldı mı?
Anne.
Aa, çok güzelmiş evin. Ben de gelebilir miyim?
Anne. Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Anne. Düğme bozulmuştu. Anahtar anahtar bana. Düğme bozulmuş.
Ne düğmesi?
Hı.
Otomatik mi? Otomatiğin düğmesi mi?
Hı hı.
Ha, otomatik kapı aslında. Bu da düğmesi bozulmuş. Ha, tuşları bozulmuş yani.
Şurada.
Ondan anahtarla açtın. Oğlum nereden aklına geliyor bunlar ya? Hadi o zaman beni evine davet et de bir oturalım, bir göreyim bakalım evini. Ya da rampadan araba kaydırmaya devam mı etsek? Arabaları sonra evine mi götürsek senin? Ne dersin?
Devam edelim.
Hadi devam edelim bakalım neler varmış. Ben bu açıdan çekeyim seni. Göster bakalım bize.
Anahtar, anahtar ben burada koysam.
Anahtar da orada dursun tabii canım. Evine yoksa.
Bak, bakın ne geliyor burada.
Hii!
Be, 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 benim, anne benim T-Rex'ime gibi bir.
Güp güp güp.
Bak anne benim T-Rex'ime benziyor bak.
Evet anneciğim, senin T-Rex'ine benziyor değil mi?
Hem de hem de benim T-Rex'imden, hem de benim T-Rex'imden baksana, hem de benim T-Rex'imden bu çok büyük baksana.
Evet anneciğim, çok büyük.
Bak şimdi bakalım ne yapacak.
Kaydır bakalım hadi onu. Aa, ne yapacak bakalım? Ne yapıyor anneciğim?
Ağzı götürecek galiba bunu.
Aa, Onur Miraç senin anahtarını çalıp gidecek mi yoksa bu T-Rex? Aa, şuradan da bunları mı kaydırsak? Ah, çok güzel kaydı. Anneciğim bunları kaydırsana, bize göstersene.
Aha, çok güzel oluyor.
Neden o ka- kapanıyor?
Bilemiyorum ki ama demek ki onu almak istemiyor. Ne dersin, olamaz mı? Bakın buradan bir beton mikseri kaydıralım bakalım. Ay ne kadar güzel gitti. Bakalım bu da gidebilecek mi? Aa, Onur Miraç yavaş yavaş geliyor.
Aa.
Aa, aa!
Anne bak.
Eyvah!
Aa, anne bak. Di, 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 dinozor anahtarını kaçırdı.
Eyvah! Dinozor anahtarını kaçırdı. Ne yapacağız? Aa, dinozor burada. Dinozor nasıl anahtarını kaçırsın ya? Aa, kocaman bir vinç geliyor. Ay anneciğim dikkat et, dikkat et. Önüne bak.
Nerede anahtarım? Nerede doğru anahtar? Bak.
Aa, anahtarı neden buraya sakladın? Ama eve nasıl gireceğiz?
Anne. T-Rex sakladı.
Ama T-Rex orada, baksana. T-Rex şurada duruyor. Arabaları mı yiyecek yoksa? Hii, Onur Miraç baksana. Güp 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 güp. Onur Miraç koş, arabaları yiyecek. Eyvah, bir tane arabayı kaçırıp onunla beraber gitmesin. Dip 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 dip. Ah, Onur Miraç her yeri dağıttı. Ne yapacağız? Hii, bu T-Rex dağıttı her yere. Bakalım. Aa, arabalar da geliyor ki. Şimdi de buradan vinç geliyor. T-Rex şimdi binip gitsin mi bunun üstüne? Onur Miraç bununla beraber mi kaydıralım T-Rex'i, ne dersin? Dinozor. Gelsene anneciğim, neden orada duruyorsun?
Çünkü anne, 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 o, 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 orada kardan adam var.
Efendim oğlum. Kardan adam mı var?
O, orada şey, kapan var. Dedim göstereyim. Kapan var orada. Hadi video çek.
Çekiyorum anneciğim.
Bak, bak orada. Neden orasında var?
Evet, bizi kaplan kovaladı. Onur Miraç, kaplan mı koymuş bunu buraya? Aa, bir süt tankeri var. Al onu oradan. Aa, süt tankeri.
Ben koydum.
Sen mi koydun? Aa, o zaman neden kaplan diyorsun? Gel bakalım başka ne var? Onur Miraç, burada ters dönmüş bir taşıyıcı var. Acaba bunu kim yaptı? Dinozor mu yaptı bunu da? Ne dersin?
Anne, bunların benim, benim bunların biri Yazapin.
Efendim? Evet anneciğim, biri senin, biri Yağız Alp'in bu taşıyıcıların.
Burada kadın da biri benim Yazapin.
Evet, biri senin, biri Yağız Alp'in.
Dur, o, orada, o, bir şey gördüm.
Ne gördün?
Bak, o, bak, bak, bak burada. Dedim bak, burada ne gördüm?
Vav, burada.
Böcek.
Ay, böcek mi var orada?
De,
Onur Miraç, bu arabalar ne yapıyor burada? Kepçe var, delici var. Neden buradalar? Aa, bu ayıları böyle kim koymuş üst üste? Penguen var. Hepsi uyumuş. Bir sor bakalım neden uyuyorsunuz da, iyi misiniz de?
Aa, efendim.
Anne, anne, pang pangvanca uyumuş dinozor orada.
Dinozor da dinozor, baksana bütün arabaları birbirine kattı ve uyudu. Ne yapacağız ki? Baksana ambulans da ters dönmüş. Miu miu miu.
Bak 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 anne, çabuk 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 çek arabanı. Bak yavaş yavaş kalkıyor.
Çabuk yavaş yavaş kalkıyorsa sen arabaları al da kaydır bakalım oradan. Görelim. Ah! Eyvah, ne yaptı arabaları? Bütün hepsini dağıttı. Hemen polis arabasını aramalıyız.
Korkuyor musun bu polisten?
Korkmuyor mu? Ama burada burası çok karıştı.
Yok.
Polis gelmeli baksana. Kaza oldu. T-Rex bütün arabaları ne yaptı? Dağıttı. Hii, tankerlerde hepsi. Ay bakın nasıl, ne oldu? Ne yapacağız şimdi?
Bak polis geliyor.
Aa, polis mi geliyor?
Bak geliyor.
Ah, geldi.
Nerede?
O zaman ne yapsın? Burayı düzenlesin bu trafiği, ne yapsın?
Ben güzel aslında bence.
Kime ceza yazacak, dinozora mı? E ne yapacak dinozor? Anneciğim ceza yazsa ne olacak ki? Aa, o ne? Bir silindir.
Bak ben, ben takabiliyor muyum bunu? Bak artık oradanmışım. Bir, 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 bir tane grubunu taktım.
Evet, bir tane kulübünü taktım. Bak burada traktör var. <gasps> Vinç var. Bakar mısınız? Bunların hepsini böyle gösterelim biz size.
Bir, bir, tane, bir tane kulüp, bir tane kulübünü daha taktım.
Bir tane böyle sarı. Evet, bir tane daha kulübünü taktı. Oo, traktör var. Sonra buradan ne var? Bir vinç var. Onur Miraç, bunu buradan gönderelim mi anneciğim? Yukarıya doğru gidebilir mi sence rampadan yokuş yukarı? Oh, attım ya, gerçekten de gitti.
Bak anne.
Oo, bu gidemedi.
Bak anne. Bak. Ne yapıyorum ben?
Aa, Onur Miraç da ne yapıyor? Onur Miraç, onu da kaydırsana anneciğim bakalım.
Anne bu benzinini doldurmamış bak. Burada yolda kaldı bak.
Eyvah, benzini doldurmamış, yolda kaldı.
Benzinci.
Ay, bakar mısınız buradaki arabaların hepsini dizelim buraya.
Benzinci de, benzinci de, de benzin bitmiş anne, ben bakıp geldim.
Böyle bir arabamız var. Benzincide mi de mi benzin bitmiş? Ne yapacağız peki? Ha, ne yapalım ki? Ama benzinlikte de benzin biter mi canım? Onlar önlemini alması gerekiyordu önceden. Anneciğim onun üzerine birkaç tane araba koyup hepsini beraber kaydırsana. Bak mesela bunu koy. Bunu koy.
Anne.
Hadi koy bakalım.
Anne bir şey bu, bu şey, aklıma bir fikir geldi. Senin de benzini bit, bitti ama Bak, bak, bu, bu onu taşıyabilir.
Evet, haklısın aslında. Taşıyıcı taşısın onu. Süpersin.
Güzel fikir mi? İyi bir fikir mi bu?
İyi bir fikir gelmiş anneciğim aklına.
Bulmuş.
Aa evet bakın.
Bu bunun benzini bitmiş mi?
Benzini bittiği için taşıyıcı götürüyor onu.
Anne bak taşı, aa, anne, silindir benzini bitmiş ama anne taşıyıcı, yani taşıyıcının benzinini diyordum ben.
Taşıyıcının da benzini bitmiş.
Bitmemiş.
Ha, o bit.
Bitmiş. Kalmış da birazcık azıcık. Anne, anne, azıcık, azıcık kaldı. Azıcık kaldı anne. Benzin yok, yok, bu, bu da gidemeyecek. Azıcık kaldı benzini baksana. Ya, yavaşla. Birazcık yavaşlandı baksana.
Evet anneciğim, biz onu bir an önce benzinliğe götürelim.
Yavaşlandı.
Yavaşladı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne yapıyorsun?